Hilye türünün ilk ve en önemli numunesi olarak kabul edilen Hilye-i Hakani'yi kaleme alan Hakani Mehmed Bey, Resulullah aşığı dindar bir Müslümandı. Zamanında büyük bir şöhrete ulaşan ve Padişah üçüncü Mehmet tarafından saraya davet edilen Mehmed Bey, "dile benden ne istersen" hitabına verdiği cevapla tarihe geçmişti. Hakani Mehmed Bey uzun yıllar Divan-ı Hümayun'da muhasebecilik görevinde bulundu ve hac farizasını yerine getirmesinin hemen ardından İstanbul'a dönüşünde vefat etti. Yazdığı Hilye eseriyle tanınan meşhur divan şairi, insanlara karşı müsamahakar olması, merhametli kişiliği ve Allah Resulü Hazreti Muhammed'e karşı duyduğu büyük ve derin sevgiyle tanınırdı. Hikaye odur ki Hilye-i Hakani yazıldıktan sonra o denli geniş bir şöhrete ulaştı ki dönemin padişahı Sultan üçüncü Mehmet, Hakani Mehmed Bey'in huzuruna gelmesini istedi. Büyük bir korku ve edeple huzura çıkan Mehmed Bey, padişahın karşısında ezberinden şiirini okuduğunu gördüğünde ne yapacağını şaşırdı. Üçüncü Mehmet, Hakani Mehmed Bey'e karşı şiiri övdü ve kendisinden herhangi bir dilekte bulunmasını istedi. Bu saray teamüllerine göre olağan bir durumdu. Lakin Hakani Mehmed Bey hünkârdan herhangi bir talebi olmadığını özür dilerim cümlesiyle ifade etti. Bu olayın ardından kendisine niçin bir şey talep etmediğini soran çok oldu. Lakin Hilye-i Hakani şairi Hakani Mehmed Bey bu hususta oldukça netti. O şiirinin karşılığını zamanı geldiğinde Allah Resulü'nden talep edecekti. Tüm dünya imkanları önüne serildiğinde sadece özür dileyen ve dünyalık bir talep belirtmeyen Hakani'nin durumu Resulullah sevgisine dair çok güzel bir örnektir.